Evet, buna müdahale etmek zorunda kaldı. Şu ilk çıkan bu tersmiş. Bunu düzeltti önce. İkinci çıkan, üçüncü, dördüncü, bu da gelen beşinci.
That's enough.
Evet, 5 yavruya şahit olduk arkadaşlar. Maşallah. Şunlara bakın ya. <laughs> Şimdi bunların iki tanesini anneye verir. Üç tanesini mama makinesine verir. Maşallah. İşte genetiğin farkı arkadaşlar.
This is Ile de France.
<laughs> Good, perfect.
Yes. If they go to the 40 kilos, if they all go to 40 kilos, that will be good. But you know, some of them, they're well, but they need a lot of work to.
Şuna iyi bakmış. Oy oy oy, şunlara bakın.